Merhaba arkadaşlar, ben Melih.
Ben de Alperen.
Bugün sizlerle neydi bu? Oyun Bu Dimi serisi.
Haxball. Aynen.
Haxbal.
Aynen.
Haxbal diye bir oyun oynayacağız.
Tamam. Başlatayım mı?
İşte tam oyun bu değil mi tadında. Evet, başlat Alperen, pardon.
Tamam.
Hakan diyordum.
Ben mavi oldum. Eric Cantona Melih.
Ha? Ha pardon.
Eric Cantona Melih.
Aynen. Alperen de Memphis Depay.
Aynen.
Depay. Wow.
Gavur olduk. Oh my god. <laughs> Pazara gittim.
Oho.
<laughs> İyi oyun ya.
Bismillah.
Zevkli.
Ha, sen mi başlamak zorundasın?
Aynen, gol yiyen takım başlıyor.
Anladım. Hadi başla. Hayır. Pink. Pink hayır. Hayır pink. Pink pink. Hayır pink. Pembe. Hayır. Hayır. Hop. Hadi hadi. Oh tamam. Uzaklaştım. Güzel. Hayır hayır. Bum. Bum. Bum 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 bum.
Hayır be.
İşte bu kadar. <laughs>
Ne kadar noobçu oynuyorum be. Neyse, daha yeni güzelce atmıştım da.
Ne nubuz be. Ne nubuz be. Hayır.
Bir de hiç Melih'e öğretmeden girdim, yenilesem ayıp olur.
Memphis'te.
<laughs> Ay.
Hop. Hayır. Hayır. Hayır ya.
Ay.
Ya hayır. Ya hayır. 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 İstemiyorum. Hayır ya.
Ay.
Direkt. Hayır. Hayır. Of of. Koş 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 koş. Koş engelle engelle. Çirkef çirkef. Koş çirkef. Hayır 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 hayır. Hayır. Sakın sakın. Of. Ha. Hayır. No no no. Oh.
<laughs> Top çizgide ilerledi ya.
Bahtsızsın oğlum.
Oh my god.
Hadi be.
Direkte patladı.
Direkte patladı.
Adeta direkte patladı. Ah be, yedik. Kanka senin farkı yok ha.
<laughs>
<laughs> Neyse, Minecraft'ta görüşeceğiz zaten seninle.
Aynen ya.
Genelde ben böyle oyunlarda beceriksiz olurum. İnternet oyunlarında ben Melih'e hep fark yerim.
Aha. Bir skill'le yemezsin herhalde. Pardon, bir skill'le yersin başka.
İşte Ditson'da yardım. Goley'de böyle <laughs> boş kale atamadı.
Hayır. Goleyde hele iyicene yersin sen.
Hayır.
Artık uzman Xavi'm var.
Olsun.
Ama uzman Hulk'um da var. Uzman Mertens'im de var.
Bizde yürek var oğlum. Bizde yürek var. Bizde Real Madrid yemiş futbolcu yüreği var oğlum.
Kim var?
Önemli olan teknik değil. İşte birisi vardır zaten, çıkartırız onu. Oluştururuz. İlk işim Melo'yu transfer etmek.
Melo'yu mu?
Takıma yürek kazandıran adam.
Oha helal.
Mesela. Güzel oyun ya. Sarıyor yani. Yoklukta gider.
Değil mi? Öyle boşluktan. Bu arada arkadaşlar Ramazan ayınız kutlanır mı?
Sub-Zero diye bir
Kutlanır değil mi? Mübarek olsun mu denir? Kutlanır mı? Neyse anladınız siz.
araba var. İnşallah işte.
Mübarek olsun. Oruçlarınızı tutun arkadaşlar. Önemli.
Ama tabii yaşınızı tutuyorsa mesela. Ben geçen sene tutmadım.
Yo. Niye tutmuyorsun? Hayır, çalımı yemem. Ha oldu. Hayır.
Ah.
Hayır, hayır, hayır.
Ya sen bitiyor bu arada.
5 gol yöne mi yapmıştın?
Hayır be, 5 gol yapmıştım evet.
Hayır be, 5 gol yöne yapmıştım evet. <laughs> Önceden bir itiraz ediyor.
Hadi be. Of.
Hayır, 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 hayır. Bu oyunda en fazla hayır dersiniz arkadaşlar. İşte heyecan heyecanı, çok heyecanlı bir oyun. Yemin ediyorum heyecanlı.
Parmağım ağrıdı lan. Yön tuşları yapan parmağım ağrıdı. Abi o kadar bir de ben klavye almıştım ya. Şeye geçince klavye boşa gidecek. Laptopa.
Ha.
Abi ya böyle parmağım sana.
Yo yine kullanırsın çünkü laptopun klavyesini ben olsam kullanmam.
Ben laptopun klavyesini severim. Ya bilmiyorum, klavyesine bağlı nasıl olacak.
Puf, hadi be. Aldı.
Yemem o kadar. Kanka sen hile mi kullanıyorsun? Çok hızlısın benden. Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Çirkeflik.
Of.
Helal Darakçı'dan.
Sıfırdan attı. İyi, 4-2'den beraberlik. Hayır sen mi başladın?
<laughs>
Oha. Son anda kurtardım. Ama o top.
Orayı boş bıraktı gidiyor. Ay, ay.
Piu. Hadi lan.
Sen.
Ama.
Hı. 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 Hayır.
Hadi lan.
Hayır. Hayır.
Ne yapayım oğlum ben?
Hayır. <laughs> Kendi kaleme attım.
Gol. 4-3 oldu ha. İyi.
Biz geçen oyun savaşçıları ile oynarken de hep öyle oluyor ya. PvP yapınca 4-0'dı, 5-4 oldu.
Hayır. Ah bitti be.
Bitti be.
Bir maç daha atalım mı?
Bir maç daha atalım.
Kaç dakika oluyor?
5.
Hatta bir maç daha yapar.
Skoru biraz düşürebilirsin istersen.
Tamam 4'te bitsin.
Tamam 4.
Böyle güzel bir oyun. Dediğim gibi X'le vuruyorsunuz topa. Şut çekiyorsunuz.
He o dediğinden aynı. Hayır. O adam yolladı. Hayır. No no no.
Var var hocam. Hocam.
Benim X bir anlık X çalışmadı.
Topla.
Hayır.
Topla.
Oh.
Top. Hayır. Toplar top oynuyor.
Bir ping var, bir ping var.
Yemem. Yemem.
Yersin. Aa yemedim.
Kendi kendime çalım attım.
Yedim. Hayır be. Hadi.
Oo, muhteşem kurtarış.
<laughs>
<laughs> Muhteşem oyun ya. Sevdim bu oyunu.
Böyle mallık yok ya. Oh ho ho.
Haydi bak.
Oh ho ho. Oh no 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 no. It's a motherfucking. Oh no no.
Oh my god. Fark ettim abi.
Zeka kullandım.
Hoppa.
Yeah.
Hoppa. Hadi bak.
Oo, sağ gösterip sol vuruyorsun ha?
<laughs>
Sevdim.
Lan ya var ya, kuzenim gelse var ya, Emre abim gelse yok hadi burayı.
Niye?
Muhteşem oynuyor.
Bunu mu?
Evet.
Aa.
Ben şundan atıyorum.
Yes. Çok güzel kurtardım. Hadi bir de şuradan şöyle çakarsam. Hayır, hayır, hayır.
Çakamadım.
Hayır.
Of be, ne güzel oldu.
Kendi kaleme ne şut attım be.
Bıraksan da giriyordu. Şey yapsan da giriyordu. Ananı. Top senin aldığın falsoya var ya.
Falso değil, sekiş. Pardon.
<laughs> Sakin ol.
<laughs> Pardon. Pardon.
8 lira.
Hayır ya.
Oo.
Ya git ya.
Kalenin dışından kurtardı. Dışından geldi. O nasıl kurtarıştı?
Ya git ya. Hayır, hayır.
Of be, o nasıl kurtarıştı be. Melih babası sinirlendi.
Hop ben şuradan. Bok bok atan. Bu nasıl bir sekiştir? Sekmek.
Hadi be. Onun girmeyeceği belliydi.
Hayır. No no. Hayır. Oh.
Bitti 3-3. Acaba atan bitirir şu anda, kuralı geçerli. Doğrudan kendimde.
Attım ve bitiyor. Attım ve bitiyor. Attım ve bitiyor.
Aa! Yedik lan.
Evet arkadaşlar. Oyun Bu Dimi serisinin ikinci bölümüne de veda ediyoruz.
Aynen.
Biz bunu biraz daha oynarız. Sevdim valla.
Güzel oyunmuş.
İyi günler, iyi oyunlar.